Don Cristobita ile Dona Rosita'nın Acıklı Güldürüsü adlı hikayemize başlayabiliriz. Kaba Cristobita'nın tersliklerine, yaratacağı üzüntülere, Dona Rosita'nın çekeceği acılara hazırlayın kendinizi. Yalnızca bir kadın değil Dona Rosita. Donmuş suların üzerinde süzülen bir yağmur kuşu. Dokunsanız kırılıverecek küçücük bir ispinoz. Onun çekeceği acılara ağlamaya hazırlanın. E hadi başlayalım öyleyse. İnsan neyi seviyorsa onu yapmalı. Başka türlü mutlu olamıyor ve mutlu olduktan sonra başka hiçbir şeyin önemi kalmıyor. İzlediğim her tiyatro oyununda çok heyecanlıyordum. Ben de o sahnede olsam acaba nasıl olur diye hep merak ediyordum. Hatta ilk açık hava tiyatrosunda bir oyun izlediğimde ben de burada olsam herhalde heyecandan oynayamam demiştim. Ondan tam bir sene sonra aynı sahnede ben de bir oyun oynamıştım. Gerçekten de <laughs> neredeyse heyecandan oynayamıyordum. Küçük okul tiyatrolarına katılıyordum, klasik şeylerde. Sonra çocuk eğitim birimi diye bir yer keşfetti. Şahsen işte teyzem keşfetti. Yaklaşık 300 kişi arasından yanlış hatırlamıyorsam seçildim. Ve 2 senelik bir eğitime başladım. O 300 kişi arasında seçilemeseydim bir daha dener miydim bilmiyorum. Bir daha şansım olur muydu bilmiyorum. Çünkü en geç katılım 10 yaşında. Ben 10 yaşında girdim, kazandım. Kazanamasaydım 12 yaşında tekrar giremiyorsunuz. Sınıfta hani kimse tiyatroyla uğraşmadığı için birazcık daha farklılaşmıştım. Ve farklı olmak çok hoşuma gitmişti. Eğitim gördüğü sahneye tekrar gittiğinde başka çocukları, işte kendi geçmişini görüyormuş gibi oluyorsun. Sahneye baktığım zaman, boş sahneye baktığım zaman orada küçüklüğümü koştururken görüyorum. Arkadaşlarımla beraber oyun oynarken görüyorum kendimi. Kulise çıktığımda işte ilk defa oynadığım, sahnede ilk defa oynadığım tiradı görüyorum. Bir hayalinizi gerçekleştirmek istiyorsanız o işi sevmeniz lazım. Çünkü o işi istemediğiniz zaman bir yere varamazsınız. Hiçbir zaman bir noktaya gidemezsiniz. Ben bu işi istiyordum. Şansıma çok iyi öğretmenlere denk geldim. Çok iyi arkadaşlara denk geldim. Çok iyi bir gruba denk geldim. Aşçılıkla da ilgileniyorum. Yemek yapmakla da ilgileniyorum. O gerçekten beni çok rahatlatıyor. Aşçılıkla tiyatronun, sahnenin şöyle bir ortak yanı var. İşte mutfağa girdiğinizde açsınız, bir yemek yapacaksınız. Açıyorsunuz buzdolabını, ne var? Orada bulabildiğiniz malzemelerle bir yemek yapıyorsunuz. Sahne üzerinde doğaçlama yaparken de tam o anda aklınıza gelen kelimelerle, etrafınızda gördüğünüz dekorlarla, size yardım edebilecek kişilerle bir cümle kurmaya çalışıyorsunuz.
İlk oyunumun yönetmeni, eğer bu işte bir şeyler yapmak istiyorsan illa fedakarlık yapmalısın. Oyunculukta iyi olmak istiyorsan başka bir şeyden kısmalısın demişti. Çok uykusuz kalıyordum o günler. Provaya ve oyuna gittiğim zamanlar. Bir şeyde iyi olmak için başka bir şeyi azalttım. Okuldaki notlarım normal olarak birazcık düştü. Çünkü eve gittiğinizde ders çalışmak çok zor oluyor. Sosyal hayatımdan fedakarlık ettim. İşte arkadaşlarımla daha az görüşmeye, hatta görüşememeye başladım. Eğer bir konuda iyiyseniz, onu seviyorsanız o konu üzerinde devam edin. İnsanların size yapamazsın, edemezsin dediklerinde onları kulak asmayın. Zaten o konuda iyiyseniz siz kendinizi göstereceksinizdir. Başarısız olabilirsiniz, yere düşebilirsiniz ama bu asla bırakacağınız anlamına gelmez. Siz devam edin. Zaten o işi seviyorsanız o iş de size gelecektir.